İfadesinde kilodu çalmadığını, yanlışlıkla gömleğine takıldığından üzerinde çıktığını iddia etmişse de tevkif edilmiştir. İsmail'in kleptoman ve fetişist olduğu tahmin olunmaktadır. Hmm. Kadınının kilodunu çalan İsmail'in
Ay, inanılası gibi değil. Valide Sultan gazete okuyorlar. Ee, sendeyiz anne. Ne var ne yok gazetelerde? Ha?
Kız dalga geçme anneyle. Ne varmış gazete okuyorsak Allah Allah. Bizim de kendimize göre aktüeliteyle ilgimiz var herhalde değil mi Sıdıka? Hı? Ben bir defasında böyle bir kitap bile okumuştum, bir adet.
Yok canım, atıyorsun.
Ay niye atacağım Sıdıka? Tuğla gibiydi kız kalınlığı.
Ha?
Hı? Tabii adı ne neydi ya? Gizli Bilimler Hazinesi. İçinde cinler, periler, her türlü rüya tabirleri, külliyatı. <laughs> Ben onun arasında dikiş paramı saklıyordum. <laughs> Ay bir gün para lazım oldu, bir baktım. Ah para yok, yüz yirmi liranın yerinde yerler esiyor. Tabii babana sordum.
Ee?
O da dedi ki cinler çalmıştır. Koymasaydın kitabın içine ya.
<laughs> Olur böyle şey kız anne ya.
Ee,
Kitap nasıl yutsun senin paranı?
hiç.
Atlar yemiştir onu atlar. Bana bak, babam senin dikiş paranı yürütüp besbelli yarışlara yatırmış. <laughs> Boşuna alıyorsun kitabın günahını. Oh. Oh.
Kız Sıdıka, ben de yutmadım tabii olayı. Devrisi hafta ben de adamın cebinden azıcık para alıverdim. Sabah hemen herif uyandı meseleye ha. Biri benim cebe çalışmış, paralar eksilmiş falan diye başladı horozlanmaya. Ben dedim ki e, cinler alıp kitabın arasına koymuştur Zekeriya. Vay sen misin bana da zire yapan? Eh kitabı kafama vura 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 parçaladı kız.
Ay.
Ay Sıdıka, işte o gün bugündür elime kitap falan alamıyorum ha. Ay bilmiyorum, psikolojikman kafamda bir ağrı oluşuyor.
Ha evet.
Hadi oradan bana şu gözlüğümü ver. Ay küçük yazılar var, onları okurken zorlanıyorum da.
Vay, gözlük de istermiş ha.
Hadi hadi.
Gayretlisin anne. Ciddi ciddi okuyacaksın yani. Kız anne, azdın sen ha. Kırkından sonra başımıza entel kesilecek. <laughs> Aa. Ay anne, hevesini kırmış gibi olmuyor ama bu gazete çok eski ya.
E, eski.
Dur bakayım.
Heh, bak.
iki Kasım bin dokuz yüz altmış beş.
Heh.
altmış beş doksan yedi. Kız anne otuz iki yıllık bu gazete ya. <laughs>
Ee?
Ay daha o zaman hiçbirinin plazası falan yok, böyle Babi Ali'de oturuyorlar. <laughs> Lokanta, bar, tanıtım köşe yazıları henüz icat edilmemiş.
Heh.
<laughs> Baksana televizyon sayfası bile yok o zamanlar. <laughs> Cemiyet haberleri henüz bu kadar kan revanın içinde değil. Şok diye bir kelime yok ortada. Sonra o köşe yazarlarının kara gözlüklü, kollar kavuşturulmuş pozları da yok. Çok eski bu gazete ya.
Vaktinde sandıkların altına sermiştim ben bunları. Bak.
Kokla kız kokla. Oh mis gibi sabun kokuyor. Azıcık güveler yemiş ama olsun. Yine de okunuyor. Aman zaten eskisi yenisi pek bir şey fark etmiyor Sıdıka.
Ay ne olur mu öyle şey ya? Eskisi yenisi fark etmiyorsa git Orhun yazıtlarını oku bari. <laughs> Bulmacasını da kolay çözersin. Çünkü pek bir şey bilinmiyordu o zamanlar. Ne? Güneş tanrısı Ra, spor yazarı Fü, not olduğu tahmin edilen bir ses. Do.
Go Sıdıka. Geliyor aş leşota. Hadi lan git şuradan. Go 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 go. Aa, ay böyle ağzımın tadıyla gazete okutmadı karı be. Öf, car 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 yeter. Yok bu kadar eski gazete okunurmuş. Bari gidip Orhun yazısı şey etseymişim. Kızım bu memlekette Orhun yazısı dediğim var ya. Aa! Efendime söyleyeyim Abdi İpekçi Uğur Mumcu senelerce aynı yazıları yazdı ya. E şimdiler de öyle. Çünkü hep aynı şeyler oluyor Sıdıka. Ömür billah aynı şeyleri yazmayacaklar tabii. Ben bile yarım aklımla birilerinin on yılda bir çıkıp aynı tezgah kurduklarını anlıyorum. Gazete falan okumasalar da önce analar anlar bu işleri ya. Öyle değil mi kız? Sen ne diyorsun bu hususta? Sıdıka. Bir soru sorduk değil mi? Sıdıka. Kız soru sorduk değil mi? Cevap ver. Ne yapıyorsun o portakalı döndüre döndüre?
Ya bak şimdi anne, bu portakal dünyaymış tamam mı? Bu masada uzaymış. Şimdi uzay bitince ne oluyor peki yani? Evren nedir bir bakıma onu merak ediyorum ben ya.
Ne bileyim kız, Kaptan Kirk müyüm ben?
Babam bilir mi peki?
Aa tabii. <laughs> Ay, astronot ya senin baban bilir. <laughs> İstersen kendin sor Sıdıka ona geldiğinde akşam eve çarptığından dünyanın görümcesi de seni yollasın.
<laughs> Görümce değil kız anne, yörünge, yörünge. <laughs>
Aman her ne alsa işte. Öyle ukalalık etme anneye.